Orada kal. Beklemede kalın abi. Buradan böyle gelecek. Arkadaşlar bekliyoruz.
Tamam abi, ben bir adım çıkarım ya. İçine şu anda koyma istersen. Çekim yapmayın.
Alalım abi. Alalım mı? Biraz bekleyin, telefonla görüşelim. Müdürüm bekliyorum ben acil. Köşeleri kestim ben.
Tamam müdürüm, çok teşekkürler. Sağ ol, sağ ol. Emniyet burada değil mi? Gelmedi mi daha?
Buraya. Araç gelene kadar bekleyelim mi?
Bekle. yüz on ikide gelsin.
Eskişehir Porsuk Çayı'ndaki cenaze bulunmuştur. Su üzerinde. Suya, suyun hemen hemen üzerinde yani.
Tamam abi, dokunma.
Bir çekim yap.
Çekim yap.
Alo. Ve aleykümselam. E, buyurun Kadir Bey. E,
Şöyle biraz kayın. Yukarıya kayın şöyle. Süleyman abi size göre sağ yapın biraz. Heh. Abi gel. Bekliyoruz, bekliyoruz. Sakin, çekmeyin.
Arkadaşlar bir boşaltalım burayı.
Gel, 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 gel.
Arkadaşlar şöyle gelin, sırtınızı dönün karşıya. Şöyle bir set yapın abi. Yapıyoruz.
Abi şu taraftan koyacağız, tamam mı? Evet, şu baş tarafından arabanın içine girecek.
Yandan cebine içine koyup yandan yandan kaldırın. Yavaşça arka tarafa bitirsin. Bak şöyle doğru çek abi.
Nereye götürülüyor? Pardon, Şehir hastanesi mi yoksa adli tıp mı?
Şehir hastanesi olması lazım.